Ezan okunurken köpekler neden uğulur?
Aa, seni mi?
Ne?
<laughs> Ne bileyim ben. Ezan.
Çektik mi daha önce video?
Yo, sizi Instagram'da görüyorum ben.
Ha. Evet.
Böyle komik komik sorular soruyorsunuz ya.
Evet.
Ee, ezan okurken.
Evet.
Onu bilmiyorum da ama di- Türkiye'deki insanların dini şey dini bilgileri çok az.
Evet, değil mi?
Hangi evet çok.
Siz nerelisiniz?
Ben aslında İranlıyım ama Amerika'da yaşıyorum.
Ama Türkiye'desiniz.
Do- Dolaşmak için geldim.
He, gezmek için.
Tatil. Evet, tatil.
Tamam. Kabe'yi kurtaran kuşların adı nedir?
Biliyorum. A, kuşların adını bilmiyorum.
E ile başlıyor. Bravo. Aynen bildi.
Eba.
Çek çek. Ne?
Ebabil.
Aynen. <laughs> Bilinci yüzünü dönüyor.
Evet.
Bilmezse arkası dönük.
Evet işte politik bir cevap.
<laughs> Uyanık.
Sordu adam, e, siz şey sordunuz, kaç kere ezan soruyor söyledi, e, ekmek o yirmi lira ne, ne böyle size mi cevap verdi?
Aynen aynen aynen.
O bayağı şey olmuştu.
Aynen. <laughs> İzlemişsiniz.
Değil mi? Ee, bir sorun vardı.
Hangisi?
Cennetin kapısında ne yazıyor? Cennete hoş geldin.
He.
<laughs> İşte o çok komik.
<laughs> Tamam.
Ee, programımız çok komik.
Sizi paylaşacağım yine. Bu- Beni takip edin Instagram'dan.
Tamam.
Uğur Endelek'te. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.